Merhaba arkadaşlar. Konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önceki derslerimizde Türkiye'de orojenez yani dağ oluşumundan bahsettik. Hemen ardından Türkiye'nin ovaları ve platolarını işlemiştik. Şimdi Türkiye'de ikinci iç kuvvete geçiyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci iç kuvvetimizin adı epirojenezdir. Epirojenez nedir hocam? Diğer ismiyle kıta oluşum hareketidir. Türkiye'deki epirojenez hareketi genelde şu şekilde gerçekleşmiştir. Değerli arkadaşlar, Anadolu Yarımadası'nın bulunduğu yer bir zamanlar ikinci jeolojik zamanda Tetis Denizi'nin tabanındaydı. Yani su altındaydı. Ne oldu hocam? Ülkemizin bulunduğu bu Anadolu Yarımadası Tetis Denizi'nin tabanında levha hareketlerinin sıkıştırmasına bağlı olarak yavaş yavaş yükseldi, yükseldi, yükseldi ve deniz seviyesinin üstüne çıktı. İşte kuzeyden Avrasya, güneyden de Afrika ve Arabistan levhaları Türkiye'nin bulunduğu şu bölgedeki tortul malzemeleri sıkıştıraraktan Anadolu Yarımadası toptan yükseldi ve bugünkü görünümünü aldı. Yani bir kıta oluşum hareketi gerçekleşti. Peki hocam, epirojenezi sınavlarda ben anahtar kelimeleri varsa şayet nasıl çözebilirim? Değerli arkadaşlar, epirojenezin üç tane anahtar kelimesi vardır testlerde, sınavlarda, soru bankalarında karşımıza gelebilecek olan anahtar kelimeleri diyorum bakın. Şimdi eğer sınavlarda, sorularda şu terimleri duyarsak bakın. Alçalma, yükselme, çökme. Değerli arkadaşlar, bu terimler epirojenezin anahtar kelimeleridir. Toptan alçalma, toptan yükselme, çökme şeklinde gerçekleşen hareketler epirojeneze örnek olacak cümlelerdir. Sınavlarda, testlerde şöyle sorular gelebilir karşımıza. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki epirojenik hareketlere örnek gösterilemez? Şimdi o zaman belli başlı gelebilecek bazı örnekler var. Buyurun bunları yazalım arkadaşlarım. üç dört tane örnek yazacağım bakın. Epirojeneze örnek bir cümle. Biraz önce anlatmış olduğumuz cümle yazacağım bakın. Anadolu Yarımadası'nın toptan yükselmesi. Anadolu Yarımadası'nın toptan yükselmesi. Toptan yükselmesi. Bakın burada bir anahtar kelimemiz geçiyor. Yükselme. Biraz önce de bahsettiğim gibi ikinci jeolojik zamanda Anadolu Yarımadası'nın bulunduğu bölge tamamen su altındaydı. Ne oldu hocam? Levhaların kuzeyden ve güneyden sıkıştırmasına bağlı olarak bu tortul malzemeleri yavaş yavaş yükseldi ve suyun üstüne çıkaraktan bugünkü Anadolu Yarımadası oluştu. Demek ki Anadolu'nun toptan yükselmesi epirojenik harekete örnektir. Arkadaşlar, dünyamız iç ısısını kaybetmediği için bu hareketlilik hala devam ediyor. Yani şu anda ülkemizin ortalama yükseltisi bazı yerlerde artmaya devam ederken bazı noktalarda ise çökmeye devam ediyor. Hocam örnek verelim. Buyurun, çökmeye dair bir örnek.
Çukurova ve Ergene Havzası'nın çökmesi. Ergene Havzası'nın çökmesi. Yine sevgili arkadaşlar bakın epirojenezin anahtar bir kelimesi çökme. Değerli arkadaşlar şurası bakın Adana'da ülkemizin en büyük delta ovası. Ovalarda bahsetmiştik biliyorsunuz Çukurova. Şurası da değerli arkadaşlar Ergene Havzası'dır. Trakya bakın. Burası Ergene Havzası. İşte şu anda ülkemizde özellikle de Doğu Anadolu bölgesinde bu yükselmeler devam ederken Çukurova ve Ergene Havzası'nda ise çökmeler devam ediyor. Nasıl yani hocam? Çukurova'yı hangi iki nehir oluşturmuştu? Seyhan ve Ceyhan. İşte Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin getirmiş olduğu alüvyonlarla şu bölge yavaş yavaş magmaya doğru gömülmeye devam ediyor. Yani çökmeye doğru devam ediyor. İşte burası çökerken Anadolu'daki bazı yerler ise yükselmeye devam ediyor. Yine Ergene Havzası. Bakın Meriç Nehri ve onun bir kolu olan Ergene Nehri'ni getirmiş olduğu alüvyonlarla uzmanlar diyor ki şu Ergene Havzası çökmeye devam ediyor. Demek ki Anadolu'nun toptan yükselmesi bir örnek cümle olduğu gibi Çukurova ve Ergene Havzası'nın çökmesi de yine epirojeneze örnek bir cümledir. Epirojeneze örnek bir başka cümle sevgili arkadaşlar. Egeit karasının çökmesi, Egeit karasının çökmesi ve Ege Denizi'nin oluşması. Ege Denizi'nin oluşması. Değerli arkadaşlar biliyorsunuz şurası dördüncü zamanın başında ne vardı? Ülkemizin şu batı kısmında bir kara parçası. İsmi Egeit kara parçasıydı. Bu Egeit kara parçası çöküyor. Bu kara parçası çökünce arkadaşlar Akdeniz suları kuzeye doğru ilerleyip Çanakkale Boğazı'nı geçip Marmara Çanağı'nı dolduruyordu. Oradan da İstanbul Boğazı'nı geçiyordu. Tabii buralarda birer cılız akarsu vadisi vardı. Yani bu boğazlar deniz istilasına uğruyor. Sonra bu Akdeniz'in suları Karadeniz'le birleşiyor arkadaşlar ve Marmara ve Karadeniz deniz haline geliyor. İşte Egeit karasının çökmesi ve Ege Denizi'nin oluşması epirojeneze örnek olan bir cümledir. Devamında, bu aksiyonun devamında şunu diyeceğiz. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşması. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşması. Bunlar da yine sevgili arkadaşlarım epirojeneze örnek olacak olan cümlelerdir. İstanbul ve Çanakkale boğazları bir zamanlar küçük akarsu vadisiydi. Marmara bir göl, Karadeniz bir göl. İşte bu göller arasında akan cılız birer akarsu iken arkadaşlar, işte ne olacağım? Dördüncü zaman başında Ege karası çöktü. Akdeniz'in suları kuzeye doğru ilerleyerek önce Çanakkale Boğazı'nın bulunduğu yerdeki akarsu vadisini doldurdu. Ardından Marmara Çanağı'na geldi. Buradaki su seviyesini yükseltti ve İstanbul Boğazı'nı geçerekten Karadeniz'in suları ile dolayısıyla da Akdeniz'in suları birleşmiş oldu. Demek ki sınavlarda gelirse bakın şu İstanbul Boğazı'nın oluşması, Çanakkale Boğazları'nın oluşması epirojeneze örnek olan cümlelerdir.
Ülkemizde epirojeneze örnek bir başka cümle vereceğim sevgili arkadaşlar. Dağların denize bakan yamaçlarında, dağların denize bakan yamaçlarında kıyı taraçalarının oluşması. Kıyı taraçalarının oluşması. Bakın yine şu tırnak içine alıyorum bakın sevgili arkadaşlar. Altında çiziyorum. Şu terimimiz yine sınavlarda gelir mi? Gelir hocam. Testlerde gelir mi? Gelir. Kıyı taraçaları. Dağların denize bakan yamaçlarında kıyı taraçaları görülür. Taraça basamak, seki arkadaşlarım. Şu şekilde yani bakın. Vakti zamanında işte bakın arkadaşlar. Şu kara parçası yoktu hocam. Bu kara parçası yoktu. Sonra bu kara parçası yükselmeye başladı bu şekilde bakın. Ve dağların denizde bakan yamaçları bu şekilde aşılaraktan dağların denize bakan yamaçlarında bu şekilde kıyı taraçaları oluştu. Denize bakan yamaçlarında kıyı taraçaları. İşte bu seki basamak kısımları arkadaşlarım biz kıyı taraçaları diyoruz. Ülkemizin kuzey ve güney kısımlarında Kuzey Anadolu dağları ile Toros dağlarının denize bakan yamaçlarında kıyı taraçaları oluşur. Kıyı taraçaları görülür. İşte bu durum ülkemizdeki epirojenezin varlığının kanıtı olarak karşımıza geliyor. Tekrar söylüyorum, dünyamız iç ısısını kaybetmediği için şu anda bu hareketlilik devam ediyor sevgili arkadaşlar. Yani hala şu anda Avrasya levhası ile güneydeki Arabistan ve Afrika levhaları Türkiye'nin bulunduğu yerdeki malzemeleri sıkıştırmaya devam ediyor. Halen şu anda bakın ülkemizin yükseltisi bazı noktalarda artarken Çukurova ve Ergene Havzası gibi alanlarda ise çökmelerin yaşandığını söyleyeceğiz. Evet, orojenezle birlikte bu şekilde epirojenezi de kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi üç numaralı iç kuvvetimiz olan volkanizmaya geçeceğiz. Tahtamı temizliyorum ben şimdi. üç numaralı iç kuvvetimiz volkanizma. Volkanizmayı volkanik dağlar kısmında işlemiştik arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi tekrardan ben volkanik dağlar kısmına değinmeyeceğim. Onu bir kere söyleyeyim. Şimdi genel itibariyle ülkemizdeki volkanik araziler nerelerde? Bu volkanik arazilerin özellikleri nedir? Bunun üzerinde biraz durmaya çalışacağım. üç numara diyorum volkanizma. Değerli arkadaşlar ülkemizde biliyorsunuz ki üçüncü jeolojik zamanda özellikle e, volkanik dağlar bayağı bir ciddi ciddi aktif faaliyete geçiyor, aktifleşiyor sevgili arkadaşlar ve buna bağlı ülkemizin çoğu yerinde e, kül ve tüfler birikmeye başlıyor. Özellikle de yine şu tahtamın kısmını siliyorum arkadaşlarım bakın. Şimdi ülkemizdeki önemli volkanik arazileri sizlere göstereceğim arkadaşlar, tamam mı? Şimdi ülkemizdeki önemli volkanik arazilerden birisi biliyorsunuz Tuz Gölü'nün güneydoğusundaydı bakın şurası. Burada biliyorsunuz beş tane volkanik dağ vardı. Karadağ, Karacadağ, Hasan, Melendiz, Erciyes Dağı.
Ülkemizdeki bir diğer volkanik arazilerin, dağların olduğu yer bakın Van Gölü'nün kuzeybatısıydı arkadaşlar. Burada da biliyorsunuz Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı Dağı gibi dağlarımız vardı. Biliyorsunuz bir de volkanik dağımız Güneydoğu'da, Diyarbakır'ın güneyinde Karacadağ vardı. En genç volkan konilerimiz ise Manisa Kula volkanları demiştik. Buralar çoğu arkadaşımızın bildiği volkanik arazilerdir. Bunun yanında arkadaşlar bir yanardağ olmasa da bir lav örtüsü platosu, iç volkanizma gibi oluşumların olduğu ülkemizde volkanik araziler vardır. Diğer volkanik araziler nerelerdir hocam? Bakın yine bir önceki dersimizde bahsettiğimiz gibi Erzurum, Kars, Ardahan platoları lav örtüsü platolarıdır. Demek ki o zaman burası da ülkemizde bir volkanik arazidir arkadaşlarım. Devam ediyorum bakın. Şurası arkadaşlarım Sultan Dağları. Bakın buradaki Akşehir Gölü ile Beyşehir Gölü arasında şu Sultan Dağları'nın bulunduğu yerde volkanik arazinin olduğunu söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde bakın Kula volkanları yani İzmir, Manisa çevresi arkadaşlarım. Artı Biga Yarımadası, Marmara Denizi'nin güneyinde şu Biga Yarımadası ve Bursa civarına yakın olan şu bölüm arkadaşlarım yine ülkemizdeki volkanik araziye örnek verilecek olan bir yerdir. Artı hocam bakın bugünkü Köroğlu Dağları'nın bulunduğu coğrafya yine volkanik araziye örnek verilecek olan yerlerden birisidir arkadaşlarım. Genel itibariyle özellikle bu sahalarımızın öne çıkan volkanik araziler olduğunu söyleyebiliriz. Peki volkanik arazilerin özellikleri neydi? Yine daha önceki dersimde bahsettiğim için şu an ayrıntıya girmeyeceğim ama şöyle hızlıca bir maddelerini tekrarlayalım isterseniz. Volkanik arazilerin bulunduğu yerler bir. Genç oluşum arazilerdir. iki. Deprem olma ihtimali yüksektir. üç. Kaplıcalar yönünden zengindir. dört. Buralar sevgili arkadaşlar aynı zamanda madenler yönünden de zengindir diyebiliriz. Ve artı volkanik arazilerin bulunduğu yerlerde topraklar mineral yönünden çok çok zengindir arkadaşlar. Ülkemizdeki volkanik arazilerin bulunduğu bu coğrafyada arkadaşlar özellikle de toprakların mineral yönünden zengin olmasına bağlı olarak bakın. Buralarda arkadaşlarım bağcılık faaliyetleri çok yaygındır ve yumrulu bitkiler. Bakın yumrulu bitkiler. Özellikle de sevgili arkadaşlar bakın patates aklımıza gelebilir burada. Yumrulu bitkilerden patates ve bağcılık, üzüm tarımı çok yaygındır arkadaşlar. Bakın İzmir, Manisa çevresi üzümüyle meşhurdur arkadaşlar. Nevşehir çevresi yine üzümü meşhur olan bir coğrafyadır. Değerli arkadaşlar burada özellikle de bakın şu yumrulu bitkilerden patates dedik bakın patates. Şu Afyon, Uşak, Manisa çevresinde de arkadaşlarım yine volkanizmanın olduğunu söyleyebiliriz. Volkanik arazilerin. Yine Afyon'un patatesi meşhurdur. Niğde'nin patatesi meşhurdur sevgili arkadaşlar.
Artı bu coğrafyalar dediğimiz gibi hem üzüm tarımının bağcılık anlamında öne çıkan yerlerdir, hem de yumrulu bitkilerden patates tarımının çok çok yoğun olduğu yerlerdir. Volkanik arazilerdeki toprakların su tutma kapasitesi son derece düşüktür. Yani hemen yağan yağmur suları yer altına kolayca sızabilir arkadaşlarım. Gözenekli bir yapıya sahiptir. İşlemesi son derece kolaydır. Eğer bir üzüm bağına gittiyseniz şayet ayağınızı bastığınız zaman hemen o üzüm bağı yere doğru göçer. Ayağınız şöyle bir üç beş santim çökebilir arkadaşlarım. Çok çok yumuşak olan arazilerdir. İşte bu coğrafyalar ülkemizdeki öne çıkan volkanik arazilerdir yorumunu yapacağız. Ülkemizdeki volkanik dağların özellikle de üçüncü jeolojik zamanda aktif olduğunu bileceğiz ve bu volkanik arazilerdeki toprakların mineral yönünden zengin olduğunu bileceğiz. Ayrıca şunu unutmayalım, volkanik arazilerin bulunduğu yerlerde turistik bakımdan değer taşıyan unsurlar bulunabilir. Bakınız Kapadokya. Biliyorsunuz ülkemizde meşhur peri bacaların bulunduğu bir coğrafyadır sevgili arkadaşlar ve her yıl binlerce turist gelebilmektedir. Demek ki volkanik arazilerin bulunduğu yerler, bunu akarsuların oluşturduğu dış kuvvetlerde bahsedeceğim peri bacalarında. Volkanik arazilerin bulunduğu yerlerde doğal güzelliklere de rastlama ihtimalimiz vardır arkadaşlarım. Evet, şimdi bu volkanizmayı da kısaca bu şekilde vurguladıktan sonra sevgili arkadaşlarım geçiyoruz depremlere. Volkanik arazileri tek tek tahta yazmadım. Türkiye haritası üzerinde gösterdim arkadaşlarım. Buradan isterseniz ben anlattığım esnada not almak isteyen arkadaşlarımız yazabilir. dört numara deprem arkadaşlar. Deprem. Deprem diğer adı seyizmadır. Seyizma. Değerli arkadaşlar, yer kabuğundan meydana gelen kısa süreli sarsıntılara biz deprem diyoruz. Depremleri biz oluşumlarına göre üç gruba ayıracağız sevgili arkadaşlar. Depremler oluşumlarına göre üç gruba ayrılır. bir. Göçme. Göçme deprem ki bunun diğer adı çöküntü depremdir bakın. Çöküntü. İkincisi volkanik deprem. Volkanik deprem. Volkanik deprem. Üçüncüsü ise arkadaşlarım ülkemizde ve dünyada en çok görülen deprem türü tektonik depremdir. Şimdi isterseniz göçme depremle başlayalım arkadaşlar. Uyarı, göçme, çöküntü deprem dediğimiz zaman aklımıza hemen karstik arazi gelecek. Karstik arazinin nasıl bir özelliği vardır hocam? Karstik arazide yağan yağmur suları kolayca yer altına sızar. Karstik arazi dediğimiz yerde hangi kayaçlar vardır hocam? Karstik arazi dediğimiz yerde bir. Kalker, iki. Jips, üç. Kaya tuzu, dört. Dolomit arkadaşlar bakın, tamam mı? Mesela bu kayaçların yaygın olarak bulunduğu arazilere biz karstik araziler diyeceğiz. Peki karstik araziler yönünden ülkemizin en zengin bölgesi hangisi derse hemen Akdeniz bölgesi diyeceğiz arkadaşlarım, tamam mı? Akdeniz bölgesi ülkemizde karstik arazilerin en yoğun olduğu coğrafyadır. Bakın yine şimdi şu Türkiye haritamı sileyim ve Türkiye'deki kalkerli, jipsli arazilerin dağılışını sizlere kısaca göstermeye çalışayım sevgili arkadaşlar bakın.
Bakın şurası işaretlenirse sınavlarda. Şurası hangi plato? Bir önceki derste bahsetmiştik biliyorsunuz. Taşeli platosu. Burası Teke platosu. İşte şu Batı Toroslar arkadaşlar bakın. Batı Toroslar, Antalya'nın kuzeyi, Antalya'nın doğusundaki Taşeli, Antalya'nın batısındaki Teke platosunun bulunduğu şu Batı Toroslar kuşağı ülkemizde karstik arazinin en yoğun olduğu coğrafyadır. Ve bu nedenle de göçme depremlere ülkemizde mesela en çok bu coğrafyada rastlanır. Göçme deprem nasıl olur hocam bakın. Şöyle oluşur, kısaca açıklayalım. Bakın burada bir ağaç çiziyorum mesela. Ağaç. Burada bir ev çizdim şöyle sallapati. Hadi bakalım şu şekilde bir ev çizdim. Bu yerleşim biriminde arkadaşlar diyelim ki toprak kalker. Kayaç türü kalker diyelim bakın. Tamam mı arkadaşlarım? Kalker. Bu kalkerin nasıl bir özelliği vardı? Yağ, yağmur suları kolayca yer altına sızıyor hocam. Diyelim ki yağmur yağdı. Yağmur yağdı arkadaşlar. Uzmanlar der ki yağan yağmur suları burada yer altına sızar. Yer altında küçük bir oyuk oluşturur vakti zamanında. Zamanla sevgili arkadaşlar yer altındaki bu oyuk gittikçe büyür, büyür, büyür. Aradan binlerce, yüzlerce, tam bilmiyoruz tabii ki bunu. Kocaman devasa bir mağara oluşur. İşte hikayenin sonu maalesef kötü bitiyor arkadaşlarım. Şu anda bu yer altındaki büyük oyuk oluştu mu? Oluştu. Biz buna ne diyoruz? Mağara. İşte değerli arkadaşlar bu mağaranın tavan kısmı zamanla incelir. Üstteki ağırlığı kaldıramaz. Hadi bakalım burası bir gece ansızın. Bir gece ansızın. Hani kötü şeyler genelde gece olur ya, o anlamda diyorum. Burası çöküverir. Buranın çökmesi sonucunda bakın bu arazi komple gider arkadaşlar ve şöyle artık bu arazi maalesef yıkılır. Burada şöyle silindir biçimli bir doğal kuyu oluşur. Ev, kırın, evin taşları, ne bileyim işte e, tuğlaları varsa şayet buraya Allah korusun düşebilir. Evin içinde insanlar varsa hayatını kaybedebilir, zarar görebilir. İşte bu şekilde oluşan depremler arkadaşlarım biz göçme deprem diyeceğiz ve bunu karstik şekilde de bahsedeceğiz. İşte mağaraların taban kısımlarının çökmesi sonucunda oluşan bu silindir biçimli kuyulara da obruk diyoruz arkadaşlar. Ülkemizin mesela en meşhur obruğu nerededir? Mersin'de değil mi? Silifke'de cennet cehennem obruğu arkadaşlar. İşte karstik arazilerdeki oluşan mağaraların tavan kısımlarının çökmesi sonucunda oluşan bu depremlere biz göçme deprem diyeceğiz. Göçme depremle ilgili şunu bileceksin. Bir, göçme depremin etki alanı dardır. İki, şiddeti de azdır. Yani ne demek bu hocam? Mesela burada göçme deprem oldu ama atıyorum iki kilometre ileride bu göçme deprem hissedilmeyebilir. Ama şu tektonik depreme gelince söyleyeceğiz. Mesela doksan dokuz Marmara depremi. Merkez üssü İzmit, yani Kocaeli Gölcük. Hadi bakalım bu deprem İstanbul Avcılar'da yüzlerce kilometre ilerideki bu yerleşim biriminde hissedildi. Demek ki göçme depremin etki alanı dardır, şiddeti de azdır arkadaşlar. Arkadaşlar kalker özellikle de Akdeniz bölgesi, unutmayacağız bunu. Ama Ege bölgesi, Batı Karadeniz'de, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Tuz Gölü'nün güneyinde bakın şu coğrafya arkadaşlar. Erzurum Erzincan hattı boyunca karstik arazinin olduğunu söyleyebiliriz. Şu jipsli arazi ise arkadaşlar bakın özellikle de Sivas Çankırı hattı boyunca unutmayalım, tamam mı? Şurası Sivas sevgili arkadaşlar. Şurası da Çankırı bakın, tamam mı? Sivas Çankırı. Şu Sivas Çankırı hattı boyunca jipsli arazinin yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Zaten kaya tuzunu biliyorsunuz. Çoğumuz evimizde annemiz turşu yapımında, efendime söyleyeyim salamura yaprak yapımında, köy peyniri yapımında kullanılıyor. Kaya tuzu suya attığımız zaman çözünür ve o tuzlu su o e, besinin bozulmasını engeller sevgili arkadaşlar. Bundan binlerce sene önce e, buzdolabı var mıydı? Yoktu. Atalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz ne yaptı? Sütten peynir yaptı. O peyniri nasıl muhafaza etti hocam? İşte kaya tuzuyla suyun içinde arkadaşlar tuzu attı. O bidonun içerisine diyelim. O tuz çözündü. Onun içine peynir kalıplarını da koydu ve o tuzlu su peynirin bozulmasını engelledi arkadaşlar. Biz buna Anadolu'da, coğrafyada çok çok rastlıyoruz. Göçme deprem, çöküntü depremin hikayesi kısaca böyle. Tekrar söylüyorum. Şu Tuz Gölü'nün güneyinde bakın şu coğrafyada Obruk Platosu çok fazla görülür. Taşe Platosu'nda, Teke Platosu'nda, şu Batı Toroslar coğrafyasında göçme depremlere biz çokça rastlayabiliriz. Gelelim volkanik depremlere. Hocam ülkemizde görülmeyen bir depremdir. Niye? Aferin. Aktif volkan yok hocam. Ülkemizde yanardağ olmadığı için, aktif yanardağ olmadığı için bu depreme ülkemizde rastlayamıyoruz. Yanardağların oluşum esnasında çıkan magmanın oluşturduğu sarsıntıyla hissedilen depremlere biz volkanik deprem diyoruz. Şu an için ülkemizde aktif yanardağ olmadığı için bu depremlere ülkemizde rastlanmaz. Hocam Japonya'da, Amerika'da, İzlanda'da, Endonezya'da, Filipinler'de bu gibi ismini saymış olduğum aktif yanardağların olduğu ülkelerde e, volkanik depremlere rastlanır sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Burayı geçtik ve şimdi gelelim dünyada ve ülkemizde en çok görülen deprem türü sevgili arkadaşlarım volkanik deprem, e, tektonik depremler. Tektonik depremler uyarı fay hatlarının dağılışıyla paralellik gösterir. Yine bunu e, daha önce ovalar kısmında arkadaşlarım bahsetmiştik hatırlarsanız. Kaf, Daf ve Baf olmak üzere ülkemize üç tane önemli fay hattı vardı arkadaşlar. Şöyle bir Türkiye haritası oluşturuyorum ben kısaca. Bakın şöyle bir Türkiye haritası oluşturdum. Hocam bu Türkiye haritasına baktığımız zaman şurası Van Gölü olsun sevgili arkadaşlar. Van Gölü. Şu fay hattımız Kaf, Kuzey Anadolu fay hattı. Şu fay hattımız Daf. Ege bölgesini paramparça yapan fay hattımız ise Baf'tır arkadaşlarım. Demek ki ülkemizde bu Kaf'ın üzerine yer alan, Daf'ın üzerine yer alan ve Batı Anadolu fay hattı üzerine yer alan depremler tektonik depremlerdir. Ülkemizde ve dünyada en fazla görülen, etki alanı en geniş olan, şiddeti en fazla olan depremlere biz tektonik deprem ismini veriyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada şu Türkiye haritası üzerinde bazı yerleşim birimlerini sizlere göstermeye çalışacağım. Bir il sorusu gelebilir. Gelir mi? Gelir hocam.
Örneğin aşağıdaki illerimizin coğrafi konumları düşünüldüğünde hangisinde tektonik deprem riski daha düşüktür? Bakın şimdi bu fay hattı üzerinde tekrar göstereceğim. Burası Saros Körfezi. Şöyle bir çizgi çizdim bakın. Van Gölü'nün batısı Muş, Varto'da bitiyor. Hocam bu D A F. Bakın bu K A F arkadaşlarım. Bu da D A F. Ege bölgesinin hemen hemen tamamını parçalayan bir de neyimiz var bizim? Batı Anadolu fay hattımız var. İşte bu coğrafyaya yakın olan, bu fay hattına yakın olan yerler ülkemizde birinci derecede deprem olma ihtimali olan illerdir. Hocam bakın İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Yalova, Düzce arkadaşlarım bakın tamam mı? Bolu, Çankırı, hocam devam ediyorum bakın Tunceli, Bingöl, Muş, bakın Van Gölü'nün batısı. Doğu Anadolu fay hattının geçtiği bakın Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya, Elazığ arkadaşlar geliyor ve Van Gölü'nün batısında bu fay hatları birleşiyor. Van Gölü'nün batısı Muş, Varto civarı bu anlamda çok çok riskli bir bölge. Van Gölü çevresi deprem olma ihtimalinin son derece yüksek olduğu bir alandır arkadaşlar, tamam mı? Hocam Batı Anadolu fay hattına baktığımız zaman buradaki İzmir'den Aydın'a, Denizli'den Uşak'a, Afyon'dan efendime söyleyeyim Kütahya'ya kadar olan illerimizin tamamında tektonik deprem riski vardır diyeceğiz arkadaşlar. Yakın zamanda biliyorsunuz yine İzmir'de bir deprem hadisesi yaşandı. Peki hocam bu riskin Türkiye'de en az olduğu yerler nerelerdir? Değerli arkadaşlar şimdi işaretleyeceğim yerler Türkiye'de tektonik deprem riskinin az olduğu yerlerdir. Bakın bir, Tuz Gölü'nün güneyi. Çarpı koyuyorum bakın. Deprem riski az olan yerlere çarpı koyacağım. Tuz Gölü'nün güneyi, Konya, Karaman arasındaki şu coğrafya ülkemizde deprem riskinin en az olduğu yerlerden birisidir. Bir diğeri hocam Güneydoğu Anadolu bölgesinin Suriye sınırı. Güneydoğu Anadolu bölgesinin Suriye sınırı ülkemizde tektonik deprem riskinin en az olduğu yerlerden birisidir. Bir diğeri sevgili arkadaşlarım Doğu Karadeniz'in sahil kuşağı. Bakın tamam mı? Doğu Karadeniz'in sahil kuşağı ülkemizde tektonik deprem riskinin az olduğu bir coğrafyadır. Bir diğeri de sevgili arkadaşlarım bakın Kırklareli, Yıldız Dağları çevresi. İşte bu alanlar sevgili arkadaşlar ülkemizde tektonik deprem riskinin en az olduğu alanlar olarak karşımıza geliyor. Şimdi burayı işaretledim. Bazen sorularda burayı soruyor. Taşeli platosunu yerleştiriyor. Hocam burada deprem riski fazlaydı. E hangi deprem hocam? Göçme deprem. Ama ben burada ne diyorum? Tektonik deprem riski burada azdır. Ama yoksa Taşeli platosunda, Teke platosunda göçme deprem riski yüksektir arkadaşlarım. Yine bu Taşeli olsun, Teke olsun, Akdeniz'in sahil kuşağı da arkadaşlar tektonik deprem riski anlamında sıkıntının az olduğu yerler olarak karşımıza geliyor.
Biz e, oluşumunu daha çok yakın zamanda tamamlamış bir ülkeyiz arkadaşlar. Türkiye oluşumunu üçüncü ve dördüncü zamanda tamamlamış bir ülke olduğu için, yani genç oluşumlu bir ülke olduğu için maalesef Türkiye'mizin çoğu yerinde tektonik deprem riski çok çok yüksektir sevgili arkadaşlar diyorum ve Türkiye'de iç kuvvetler başlığını bu şekilde kapatıyoruz. Bir sonraki dersimizde Türkiye'de dış kuvvetlere başlayacağız. Hoşça kalın.